Cem Küçük bu kez iktidarı şaşırttı. Erdoğan'ın ‘çay simit’ hesabına bir yenisi de yandaş yazar Cem Küçük'ten geldi. Küçük, kurbanlık hesabıyla bu kez muhalifleri değil iktidarı kızdırdı. Milyonlarca vatandaş hayat pahalılığı karşılığında geçim sıkıntısını derinden hissediyor. Hatta bu yıl kurban fiyatları emeklinin ikramiyesini katlamıştı. 2018 yılında 1000 Türk Lirası olan küçükbaş kurbanlık fiyatları 2025 yılı itibarıyla 13.000 TL'den başlayıp 40.000 TL'ye kadar çıkmıştı. Emeklinin 2018 yılında bir ikramiyesiyle bir kurbanlık kesilirken, şimdiki 4000 TL'lik ikramiyeyle 2 kiloyu aşan bir et alabiliyor. Et fiyatlarının kilogram fiyatı şu anda 2000 liraya yaklaştı. Küçük'ün kurban hesabı, bu korkunç tabloyu ise yandaş yazar Cem Küçük gördü. Küçük, bu kez muhalifleri değil, iktidarı kızdıracak bir açıklamaya imza attı. TGRT'deki programda eski Türkiye'yi öven Cem Küçük, AKP'nin ekonomisini eleştirdi. Kurbanlık hesabı yapan Küçük, babam 1997'de sadece aldığı zamla iki kurban kesebiliyordu. Maaşıyla değil ha, sadece aldığı zamla şimdi çık bakalım sokağa, emekliye ne diyeceksin, ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın simit hesabı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çay simit hesabı, 1993 yılında Refah Partisi'nde siyaset yaparken dönemin Başbakanı Tansu Çiller'i eleştirmişti. Erdoğan 5 kişilik bir ailenin sadece çay ve simit tükettiği takdirde bütçesinin yetersiz kalacağını hesaplayarak, bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bir bardak çay kaç para? Simit kaç para? 3 tane çocuğunuz, hatun 4, siz 5. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. 30 gün. Ne yapar? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik, su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz demişti.